Bir çiftçinin bir yıllık uğraşını beş dakikada basılan bu dolarlardan on tanesi alıyor.
Alın terini akıtıp, çoluk çocuk çalışıp, mahsulünü yığdığı hangardaki bütün buğdaylarını beş on tane kağıt parayla takas ediyor çiftçi. Bir yıllık emeğini bir dakikada basılan parayla değiştiriyor. Talihsiz adam.
Ama o parayı o çiftçide bırakmıyoruz. Çünkü paraya değer veriyoruz. Lüks lambası mümessili gidiyor o çiftçiye. Daha önce verdiğimiz paraya bir lüks lambası satıyor. Yani o çiftçi bir lambaya bir yıllık uğraşını satıyor. Artık bizim kölemiz o. Lambası yansın diye gaz yağını da biz satıyoruz. Ve bu böyle sürüyor. Onlar çalışıyor, çabalıyor. Biz ise her şeylerini ellerinden kağıt parçalarıyla alıyoruz.
Yeni bir dünya kuruluyor. Bu düzende her şey sermaye sahiplerine çalışıyor. Ölçüsüz muhterislere hadlerini bildireceğiz inşallah.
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 Beyler, yeni dünya düzenini kuruyoruz. Her şeyden sadece biz kazanacağız. Bankalar bizim. Ticaret yapacak herkes bize çalışacak. Bütün gemileri, demir yollarını tek elde toplayacağız. Her yolcudan alınan paralardan bize de para akacak. Kuracağımız faiz sisteminde de her şey bize çalışacak.
İşte biz bu düzene karşı durmalıyız. Teknik ilerliyor. Üretmeliyiz paşalar. Fabrikalar üretmeli. Lakin faizlerin böyle olduğu bir durumda üretemeyiz. Aynı zamanda onlarla da çarpışacağız. Onların zalim nizamına dur diyeceğiz.
İmparatorluklar önümüzdeki tek engel ve imparatorluk çağını kapatıyoruz. Her ülkeden birilerini seçeceğiz. İngiltere'den Churchill, Rusya Çarlığı'ndan Marx'ın düşüncelerine inanmış Lenin. E, Osmanlı'dan şimdi aramıza katılacak olan beyefendi kararını verecek. Getirin.